Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tavuk videosu çekiyorum. Şunu direkt yükselttik. Arkadaşlar bugün böyle tavuk mutlayacak. Biz onun paralarını alıp böyle bir şeyler yapacağız. Allah. Şöyle. Bu arada bugün iki tane daha video çektim. Onlara da bir abone olursunuz videomda kaç kez dedim yani. Yani sizin için arkadaşlar yani tamam ben de yani sizi zorluyor muyum bilmiyorum ama siz de yani bir tanecik abone olun ya. Lütfen beni sevenler abone olur diyorum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ses gelebilir biraz. Misafirler geldi bize. Mutlarken biraz daha para ver bari abicim. Böyle ses gelebilir. Arkadaşlar ya. Bazılarının da kanalına abone falan beğeni olmayı unutmayın. Toca Life Alice'in özellikle de ona. Ama arkadaşlar 3 abone daha olursunuz ya da 2-3 abone daha olursanız şu bayağı 200 abone oluyor. Onun kanalında bir tanecik abone olun. Benimkine de olun, onunkine de olun. Paramızı alalım. Arkadaşlar şöyle oyun çok zor bir oyun. Neyse ben 8.000 lira biriktirip geliyorum tavuğumuzu almak için. Evet arkadaşlar çok az kaldı olmasına da. Sizi çok seviyorum. Hatta size şöyle bir kalp de koyabilirim. Şöyle hemen mavi kalp koyuyorum. Tam düzgün olamadı. Ondan sonra şöyle bir tane daha şöyle koyuyorum. Evet koydum kalbimizi. Yani bu sizin kalbiniz gibi çok temiz. O zaman hemen tavuğumuzu alalım. İkinci tavuğumuzu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın iki tavuk. Evet arkadaşlar yeni tavuğumuz da geldi. O zaman şöyle biraz tavuğumuzu iki seviye yapalım. Benim paralar geliyor yani. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tam 3 tavuk yapacağız. Üçüncü tavuğumuz da gelecek ya da üçüncü tavuğun yarısını falan yaparız yani. Ben de yoruluyorum. O zaman üçüncü tavuğun yarısına kadar bir gelelim. Bakarız videoyu kapatır mıyız? Kapatmayız. Evet arkadaşlar 14.000 lira falan oldu, şöyle alalım. Şöyle şuna para basalım. Arkadaşlar bugün herhalde yarısına da gelemeyeceğiz. Videoyu o zaman yani bayağı kısa oldu ama bu oyunu indirmeyi unutmayın. Tavuk oyunları yazarsınız çıkar. Hayır hadi hayır. Ben yazarsınız çıkar bu oyun. Hepinize görüşürüz ve bye bye. Da şöyle videonun sonunda bye bye şeyimizi yapalım. Bye bye kalbi. Sizi çok seviyorum. Ve size doyamadan aboneliğinizi bekliyorum.
Arkadaşlar yani bizde de az abone kaldı. Şöyle paramızı alıp bir tane daha yükseltelim. Bir tane daha yükselt. Bir tane daha yükselt. Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay.